Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Oyunda sıkışıp kaldık.
Evet, bonus. Kazanırsam kanatlı kalp benim olur.
Ver bir de ben deneyeyim. Öyle değil. Zıpla zıpla hadi.
Beni rahatsız ediyorsun. Ve ayrıca bu tablet benim.
Tamam, her neyse boş ver. Ama sonra gelip bana kanatlı kalbe nasıl ulaşacağını sorma.
Merhaba Lena. Dreamy'nin nesi var?
Bilmiyorum. Fantezi Dağı'na gidiyor.
Hadi gidip onu bulalım.
Tamam, hadi gidelim.
Küçük bir adım buraya, küçük bir adım oraya ve fantezi geçidi çıksın ortaya.
Bir uçaktan daha yükseğe zıplayacağım. Merdiveni kullanmaktan pişman olmayacağım ve kanatlı kalbe ulaşacağım.
Hayır, direksiyonu döndür. Direksiyonu döndür.
E?
Bekle, doğru düzgün park etmeden önce uyuyakalabilir.
Hmm.
Evet, söyle Leni. Şuna bak, bu çok komik. Lena ana karakteri kendisi olan bir video oyunu yapmış.
Hayır, bu gerçekten benim. Benim.
Bu harika. Sesini bile duyabiliyoruz. Bunu nasıl yapmış?
Bilmiyorum ama burada kapana kısıldım ve kımıldayamıyorum.
Bu nasıl oynanıyor?
Hı?
Hmm.
Hey, düğmeler burada.
Ha. Hı hı.
Hareket ediyorum. Beni sen hareket ettiriyorsun.
Aa, bu sen misin? Sensin.
Ha? Beni sen hareket ettirmelisin. Ben kımıldayamıyorum.
Anladım.
Zıplama tuşuna bas.
Bu çok zor. Zıplama tuşu bu mu?
Hayır, zıpla.
Aa!
Aa.
Aa.
Vay, kanatlı kalp. Belki de çıkış oradadır.
Bana güvenebilirsin. Aa! Hey!
Aa! Hey, dikkat et. Yalnızca iki hakkım kaldı.
Oo, hayır.
Dur, yoruldum artık.
<laughs> Oyundaki karakterler hiç yorulmaz.
Zıpla, zıpla.
Sen yorgun değil misin?
Zıpla.
Ben oynayacağım.
Şey, beklemelisin.
Ama sen onu elimden aldın.
Aa, aa!
Ha?
Sadece bir canım kaldı.
Ha?
Aa, sıra sende.
Hayır hayır, sen oyna.
Bana sadece Dreamy yardım edebilir. Dreamy nerede?
Buradayım, ne var? Biri benden yardım mı istiyor?
Dreamy, bana yardım etmelisin.
Bu oyunu bir tek sen benden daha iyi oynayabiliyorsun.
Tamam tamam. Fantezi Dağı'ndan her şeyi izledim ben zaten. Ama sen bana tabletin senin olduğunu ve bu oyunu senden başkasının oynayamayacağını söylememiş miydin?
Evet, evet, özür dilerim. Buradaki her şey herkese ait. Ama lütfen bana yardım et.
Tamam. Bu işi bir numaraya bırak.
Oh, evet.
Vay.
Vay.
Hadi Dreamy, harikasın.
Hadi Lena.
Hadi Lena. <laughs> Dreamy, hadi Dreamy.
Hadi Dreamy, hadi Dreamy. Evet.
Hey.
Ah.
Ne oldu?
Tablet çalışmıyor. Kilitlendi.
Bizim yüzümüzden.
Bizim yüzümüzden.
Aa! Bir şey yap.
Bekle. Söylesene sen nasıl oldu da oraya girdin?
Şey, şu sözleri söylerken fark etmeden bir geçide rastladım. Bir uçaktan daha yükseğe zıplayacağım.
Uçaktan daha yükseğe.
Merdiven kullanmaktan.
Merdiven kullanmaktan.
Devamı nasıldı? Ah evet tabii. Kanatlı kalbe ulaşacağım.
Kanatlı kalbe ulaşacağım. Evet.
Bak.
Hey, kımıldayamıyorum.
Şey, harika bir şey düşünmüşsün. Hadi gel Dreamy. Çok az kaldı.
Vay, bu çok heyecanlı.
Hadi bunu beraber yapalım.
Kanatlı kalbe birlikte ulaşalım.
Wow.
Dreamy, sen hala video oyununun içindesin. Teşekkür ederim. Sen olmasaydın asla başaramazdım. Magic Tears! Yaşasın. En iyi oyuncu sensin.
Çok kolay oldu. En iyisinden öğrendim. <laughs> Ay.
Vay, şuraya bakın, harika.
<laughs> Harika. Bak, bir video oyunu.